DENİZLİ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Musa Çelikkol, dokuz günlük Kurban Bayramı tatilinin esnafın beklentilerini boşa çıkardığını söyledi. Birlik Başkanı Çelikkol, Kurban Bayramı'nın ardından yaptığı değerlendirmede dokuz günlük tatil Ramazan'da umduğunu bulamayan esnaf ve sanatkarlarımızı olumsuz etkiledi. Bu bayramda şeker ve lokumlar istenildiği düzeyde satılmadı dedi. Kurban Bayramı öncesi maaşların erken ödenmesi sebebiyle esnafın umutlu olduğunu ancak bayram tatilinin dokuz gün olarak ilan edilmesinin ardından Kurban Bayramı öncesi maaşların erken ödenmesi sebebiyle esnafın umutlu olduğunu ancak bayram tatilinin dokuz gün olarak ilan edilmesinin ardından yaklaşık olarak yirmi milyon kişinin bayram yerine tatile çıktığını açıklayan Çelikkol, maaşların erken ödenmesi sebebiyle esnafımız önce sevindi, şimdi ise uzun süreli tatil nedeniyle sevinemiyoruz. Çünkü yirmi milyon aşkın kişi bayram yerine tatile çıktı. Bu dokuz günlük tatil esnafın beklentilerini boşa çıkardı diye konuştu. Bayram tatilinin uzaması nedeniyle bayramı evinde eşiyle dostuyla geçirecek olanların da alışverişlerini etkilediğini belirten Çelikkol, insanlar tatile çıkınca büyük şehirler boşaldı. Taksiye binecek kimse yok sokaklarda. Bayramı evinde geçirenlerse bayram ziyaretine gelecek kimse kalmayınca alışverişini ister istemez kesti. En önemlisi memleketten yöresel ürünler getiriyorlar. Bunların hepsi esnaf ve sanatkarımızı olumsuz etkilemektedir diye konuştu.